Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip edip bildirim zilini açarsanız birçok içerikten kolaylıkla faydalanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz hem vatandaşlık maaşı hem de aile yılında aile destek ödemesi. Arkadaşlar tüm bilgilere biliyorsunuz aile nokta gov nokta tr'den de erişebilirsiniz. Bu arada kısa bir bilgi aktaracağım. Aile destek yerine alabileceğiniz on tane nakit yardım, resmi nakit yardımları anlattık. Bunu da WhatsApp kanalımda paylaştım. Her zaman iletiyorum. YouTube'da günlük video atamıyoruz. Artık WhatsApp ve sitemize e, haber içerikleri atıyoruz. Videonun açıklama kısmında tamamen ücretsiz WhatsApp kanalımıza üye olabilirsiniz. Oradan takip edin arkadaşlar. on tane nakit yardım anlattık. Aile destek alanların alabileceği. Biliyorsunuz doğum yardımları başladı. Birçok yardım, bakın aile yılı seçildi ve birçok yardım başlatıldı. Bizler de bu süreçte Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı takip ediyoruz. Çünkü artık hepimiz yorulduk. Aile destek bittikten sonra aile destek verilmesi için çabalıyoruz ve hashtagler yapıyoruz. Yine yapacağız bunu. Peki bunu nereye yapacağız? Bakanın kendi sayfasına. Vatandaşlık maaşına gelelim. Arkadaşlar biliyorsunuz vatandaşlık maaşını ilk eski bakan duyurmuştu. Derya Yanık. Derya Yanık duyurduktan sonra ne zaman verileceği konusunda bekledik. Bununla alakalı arkadaşlar çok büyük sitelerde vatandaşlık maaşı Temmuz'da ödeme yapılacak mı diye haber yapılmış. Sizler de Instagram'dan ve YouTube'dan yorum yapıyorsunuz. Vatandaşlık maaşı ile ilgili şu an herhangi bir ödenek yok arkadaşlar. Bizim için en önemli olan yer, bakın bakanın kendi sabitlediği tweet'in altına giriyorum. Şuradan yorum yapacağız. Bunu lütfen herkes yazsın. Bakın ben yazarken biraz sessiz kalıyorum. Aile yılında, bakın görüyor musunuz? Aile yılında sosyal çalışmacı ata diye hashtag yapmışlar. Ben her zaman söylüyorum. Doğru hashtag kullanırsak, e, bununla ilgili sesimizi duyurursak bazı şeyleri başarırız. Bakın ben ilk hashtag'i buradan yapıp yorumu da sağlıyorum. Aile yılında aile destek unutulmasın diye yazacaksınız. Yanıtla deyip göndereceksiniz arkadaşlar. Her yere bu yorumu lütfen yapalım ve şu hashtag'i kesinlikle kullanalım. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Yeni bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.